Anatomiyi ezberlemek zorunda değiliz. Ama dokuların topografyasını bildiğimiz zaman biz lokal rejyonel anestezide mandibular anesteziyi nereye zerk ediyoruz? Bir foramen palatinum majus'tan içeri girdiğimiz zaman fossa pterygopalatina'ya ulaşıyoruz. Bunu kim oluşturuyor? Fossa pterygopalatina'nın üstü neresi? Orbita. Bunları kafamızda canlandırmamız lazım. Mental loca apsesi ile bir çene ucu apsesini nasıl ayırt edersiniz? Çene ucuna bu şekilde bir bastırırsınız. Yukarıya doğru sıyırdığınızda ağrı artıyor. Aşağıya doğru sıyırdığınızda ağrı artıyor. Ona göre bu enfeksiyonun bir iatrojenik submental loca mı yoksa bir çene ucu apsesi mi olduğunu ayırt etmeniz klinik olarak mümkün olabilir. Genellikle alt 20 yaş dişinin bir perikoronal enfeksiyonu linea obliqua externa doğrultusunda ağız içinde direne olup yumuşak dokudan bir vestibül bölgede apselenmeye sebebiyet verebilir. Bu bölgede oluşan irinleşmenin, bir vestibüler apsenin hastanın 20 yaş dişinin perikoronalitinden de gelişmiş olabileceğini hiçbir zaman da unutmamakta fayda var. Hastamız ilk geliyor, yanağında bir şişlik. Burada da bakıyorsunuz. Bu şimdi yanak apsesi mi? Submandibular loca irinleşmesi mi? Klinik pratikte bir nokta var. Mandibulanın angulus kısmına şöyle elinizi dayarsınız. Yukarıya doğru şöyle elinizi ittiğiniz zaman hastanın acısı artıyorsa, basınç hissi artıyorsa o bir yanak apsesidir. Aşağıya doğru, boğazına doğru böyle bastırdığınızda da bu şekilde ağrısı artmaya başlıyor ve basınç hissi artıyorsa o submandibular loca irinleşmesidir. Bizim için emniyetli olan bölge mandibulanın angulusunun biraz şöyle 1 santim kadar alt kenarı. Ne yapıyoruz? Fasiyeli belirledik. Burayı da belirledik. Lokal anestezimizi yaptıktan sonra anestezi yaptığımız yer zaten cilt içine verdiğimizde beyazlatacaktır burayı. Cildin bütünlüğünü bozup apsenin drenajını sağlarsınız. Bakın buradaki videoda da bir apse drenajı var. Lokal rejyonel anestezi ile bakın şuralar opaklaşmış zaten. Bu çok enteresan bir irinleşmedir sayın meslektaşlarım. Bir implantın periimplanter dokusundaki yumuşak dokuda meydana gelen bir yanakta flegmon. Burada benim size naçizane önerim, mesela implantın ikinci aşamasında implantın kapağını çıkardığınız zaman veyahut da daha da baştan gidelim, implant cerrahisi yaptığınız zaman kapatma vidalarının ucuna çok azıcık teramisin sürüp implantı kapatın.